Evet arkadaşlar, dört tane efsanevi bir tane uçak uçuracağız. Ay üç tane. üç tane efsanevi bir tane uçak uçuracağız. Şimdi uçuşları birazdan göreceğiniz. Çok efsane uçuyorlar. Hemen birincisini uçuralım şöyle bir. Birincisi uçtu. Evet, sıra geldi ikiye. İkiyi daha farklı bir yere kadar uçuracağım. <laughs> Evet, orası da oraya gitti. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bir tane daha uçuracağım ve sonuncu uçak. O da burada. Bu en hızlısı. En hızlı olan uçaklardan bir tanesi bu. Yaptım. Şimdi uçuşu göreceksiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle uçak videoları gelecek. Daha en iyileriyle karşınızda olacağız. Abone olup destek olursanız seviniriz. Hepiniz seviliyorsunuz. Şimdi bunu da uçuralım. Oho, bunu bir daha uçuralım ya. Çok güzel gitti. Bir saniye, bunu bir daha uçuracağım. Bu sefer nereye kadar uçuralım? Evet, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.